Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tavuk suyu çorbası yapacağız. Onun için öncelikli olarak şurada bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Öncelikle bunları eriteceğim. Yağım eridikten sonra un ilavesi yapıp kavurmaya başlayacağım. Yağım eridi. Bir tepeleme yemek kaşığı unum var. Unu şöyle kokusu çıkana kadar güzelce kavuracağım. Unum güzelce kavruldu. Ardından tavuk suyum benim didiklenmiş bir şekilde buzlukta vardı. O yüzden hazır bir şekilde tencereme koydum. Yavaş yavaş eriyor. Ama sizin dolabınızda yoksa yaklaşık beş su bardağı kadar da tavuk suyu ve ditilmiş tavuk içine ilave ediyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Tavuk suyum güzelce eridi. Ardından bir çay bardağı tel şehriyem var. Onu da ilave ettim. Tuzunu atacağım. Tuzunu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz atacağım. Kaynadıktan sonra tel şehriyelerim de piştikten sonra üzerine sosunu hazırlayacağım. Çorbam güzelce pişti. Tel şehriyelerim açıldı. Artık sosunu ilave edip altını kapatacağım. Sosumda yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı pul biber var. Çorbamı ilave edip karıştırıyorum. Çorbamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.